Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden kırk dua. Allah'ım, senin iznin ve yardımınla sabahladık ve akşamladık. Yine senin izin ve yardımınla yaşar ve ölürüz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım, nimetimin yok olmasından, verdiğin afiyetin, nimet ve sağlığın bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırım. Allah'ım, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım. Allah'ım, fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım. Allah'ım, sapıklığa düşmekten, başkalarını düşürmekten, hataya düşmekten, başkasını hataya düşürmekten, zulmetmekten, zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım, korkaklıktan sana sığınırım. Ömrün en düşük çağının zorluklarından, dünya fitnelerinden ve kabir azabından da sana sığınırım. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırım. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, bedenime sağlık ver, gözüme sağlık ver, sağlığı benim varisim kıl. Son nefesime kadar beni sağlıklı eyle.
Halim ve Kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ulu arşın sahibi Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Her türlü övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, bana hidayet nasip eyle, bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Allah'ım, bana öğrettiğin ilimle beni faydalandır. Bana fayda verecek ilmi öğret ve benim ilmimi artır. Her hal üzere Allah'a hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden Allah'a sığınırım. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan, doymayan nefisten sana sığınırım. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzere sabit kıl. Allah'ım, nefsime günahlardan sakınma duygusu ver ve onu her türlü günahtan temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Onun koruyucusu ve efendisi de sensin. Allah'ım, beni iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle. Ey Allah'ım! Senin rahmetini umuyorum. Beni göz açıp kapayıncaya kadar da olsa nefsimle baş başa bırakma. Halimi tümüyle düzelt. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, ey insanların Rabbi! Sıkıntıyı gider, şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık nedir bırakmasın. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, haktan ayrılmaktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Bana kendi sevgini ve senin yanında sevgisi bana fayda verecek kimsenin sevgisini ver. Harama bulaşmaktansa helalinle yetineyim. Beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme.
Seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Mal, aile, çocuk olarak insanlara verdiklerinin hayırlısını dilerim. Sapıtan ve saptıranları değil. Allah'ın adıyla, O'nun adıyla yerde ve gökte hiçbir şeyin zararı dokunmaz. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım, rahmetini umarak, azabından korkarak kendimi sana teslim ettim. Yüz